Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kezzebû biâyâtinâ vestekberû anhâ lâ tufettahu lehum ebvâbus semâ ila âhiril âyeh. Sadakallahul azîm. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in sunmuş olduğu bu kısa ömrü bereketli bir hale getirebilmek için hep birlikte elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Mevla Teala bizlere nice güzel nimetler verdi. Nimetlerden biri kendisini tanıyabilmemiz için bize göndermiş olduğu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Bizler Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde anlama, yaşayabilme ve çevremizdeki dostlarımıza anlatmakla mükellef olan insanlarız. Allahu Zülcelal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'de bizlere seslenirken nice hikmetli ve ibretli öğütler veriyor. Bu öğütler sureler içinde bir bütün halde ama her bir ayetin gelişinde ayrı ayrı nasihatler cümlelerin arasına sıkıştırılmış, zaman zaman cümle arasında, zaman zaman da açıktan gelen iman esasları olarak önümüzde bulunuyor. Biz biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan Araf Sure-i Celilesi'nden beraberce sohbet etmeye çalışıyoruz. Araf Sure-i Celilesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke döneminde gelen surelerden. Artık zannediyorum sohbetlerimizi dinleyen kardeşlerimiz bu Sure-i Celile'nin bütün özelliklerini ezberlemişlerdir.
Mekke surelerinden Mekke'de 40. gelen sure 206 ayeti kerimeden meydana gelmiş. Peygamberliğin 9. ve 10. yıllarında Mekke müşriklerinin Müslümanlarla münasebetleri kestikleri dönemde gelmiş bir sure. Biz elhamdülillah bu 206 ayeti kerimenin bugün itibariyle 40. ayetini okuyacağız. İnşallah Mevlam tamamını okuyabilmeyi ve anlayabilmeyi de nasip eylesin bizlere. Mevla Teala önceki ayetlerden beri Adem oğluna önce sesleniyordu, hatırlarsınız. Önce şeytan ve melekler Adem Aleyhisselam'a secde etsinler diye emir buyurdu. Melekler secde ettiler, şeytan ise secde etmediler. Şeytan secde etmeyince Allah'ın rahmetinden kovuldu. Sonra Adem Aleyhisselam'a vesvese verdi ve onun cennetten çıkmasına sebep oldu. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimelerde Adem oğullarına seslenirken babanızı, atanızı aldattığı gibi şeytan sizi de aldatmasın, kendinizi koruyun emirlerini buyurdu. Hem de bir defa değil, birkaç defa, 5 defa bu surede gelecek. Allahu Zülcelal ey Adem oğulları demek suretiyle Adem oğullarının kendilerini sıradan bir varlık olarak görmemesini, ataları olan Adem Aleyhisselam'ın şeytana aldandığını, kendilerinin de aldanabileceğini de bu vesileyle işaret etti. Ve Adem oğullarına nice önemli nasihatlerden sonra artık Adem oğullarına hitap etmek yerine Adem oğulları arasındaki iki zümreden bahsetmeye başladı. Bir taraf inanmayanlar, diğer taraf ise inananlar. İnanmayanların temel vasfı şeytanın taşıdığı kibirlenme ve böbürlenme. İnananların da temel vasfı ise kibirden ve böbürlenmeden uzak, Allahu Zülcelal'in huzurunda teslimiyet. Müminler gerçekten inanıp teslim olduklarında melekleşmeye doğru giderler. Neden melekleşmeye doğru giderler de melekleşirler diyemiyoruz? Melekleşemezler çünkü melekler günahsızdır. İsyan yoktur. Ama melekler hep itaat eder. Müminler de itaat ettiklerinde melekleşme yolunda hareket ederler. Yani günahtan uzaklaşma. İsyan eden, böbürlenen ve kibirlenenler için ise şeytanlaşıyor tabirini kullanırız. Şeytanlaşıyorlar. Onların aklından geçen şeytanlık, şeytanın aklında bile yok diye bir tabirde kullanırız. Allahu Zülcelal Gerçekten bizim kolay anlayabilmemizi sağlayacak açık ifadeler kullanıyor. Ve buyuruyor ki bu ayet-i kerimede İnnellezîne, muhakkak o kimseler var ya, muhakkak şüphesiz o kimseler var ya, kezzebu, asılsız saydılar, yalanladılar. Neyi? Bi ayatina, ayetlerimizi, bizim gönderdiğimiz ayetleri, Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i, diğer peygamberleri ve onların anlattığı mucizelerimizi yalanladılar. İşte mucizelerimizi, ayetlerimizi yalanlayan o kimseler var ya, bitmedi, bir sıfatları daha var. Vestekberu, bir de kibirlenerek böyle böbürlendiler. Kibirlenme ve böbürlenme ile birlikte de vestekberu, yüz çevirdiler. Anha, o ayetlerimizden, kitabımızdan ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan. İşte bunlar var ya, bizim ayetlerimizi asılsız sayıp yalanlamak suretiyle kibirlenip böbürlenerek ondan yüz çeviren bu kullar, bu yarattığımız varlıklar var ya, bilesiniz ki la tufettehu lehum, onlar için asla açılmaz. Asla açılmaz. Ne? Ebvabu semai, semanın kapıları açılmaz. Burada İmam Maturidi Hazretleri buyuruyor ki, sema rahmetin yağdığı yerdir. Yani Allah Celle Celaluhu bunlara iman etmedikleri müddetçe, kibirlerinden vazgeçmedikleri müddetçe Allah onlara rahmetini yağdırmayacağını ifade ediyor. Bir diğer rivayette ise İmam Maturidi yine bunu söylüyor. Diğer tefsirlerde de var. Buyuruyor ki semada, cennetlerin semada olduğunu ifade edenlere göre cennetlerin kapıları bunlara asla açılmaz. Cennetlerin, yani ya rahmet kapıları inanmadıkları müddetçe açılmaz veya cennet kapıları ki inanmadıkları müddetçe zaten cennetin kapısından geçemezler. Ama çok sert, net bir ifade var. Yetmiyor, ifadeyi güçlendiren bir ifade var. Ne zamana kadar açılmaz? Hani sorarız biz, kapalı, kapı kapalı, ne zamana kadar kapalı diye bir soru gelir. Bazısı kapı kapalıysa çeker gider. Ama bazı uyanık olan insanlar, dikkati olanlar der ki ne zamana kadar kapalı? Şimdi hani birisi şöyle bir soru sorsa, Ya Rabbi bu senin ayetlerini yalanlayanlar var ya, kibirlenerek onlardan yüz çevirenler var ya, reddedenler var ya, bunlara cennetlerin kapıları veya rahmet kapıları ne zamana kadar açılmaz? Hatta yelicel cemel.
Ha tabi devamında ayet-i kerimenin bir cümle daha var. وَلَا يَدْخُلُونَ الْcennete ve kesinlikle cennete de bunlar giremezler. Tamam. Peki ne zamana kadar giremezler? Soru şimdi geliyor. Ne zamana kadar giremezler? Hatta yericel cemel, deve geçinceye kadar. Nereden? Fî semmil hıyat. İğne deliğinden geçinceye kadar. Deve iğne deliğinden geçinceye kadar bunlar, rahmet kapıları bunlara açılmaz ve bunlar kesinlikle cennete giremezler. Peki devenin iğne deliğinden geçmesi mümkün mü? Allah dilerse geçer. Ama adetullah, yani Allahu Zülcelal'in adeti, kainattaki sistemi, sünnetullah, Allah'ın kainatta kurduğu düzen, devenin iğne deliğinden geçmesine izin vermez. Buradaki cemel kelimesini, hani kıraati aşere var ya, 10 kıraat tarzı, o kıraatte el cümmel şeklinde okuyanlar var. Cümmel olursa o da kalın gemi urganı demektir. Abdullah İbni Abbas bu şekilde burayı okuyor. Diyor ki kalın gemi urganı, kalın gemi urganının da bir iğne deliğinden hatta bir çuvaldızdan geçmesi mümkün değil. Ama çoğunluğun, ortak okumanın kabul ettiği görüş devenin iğne deliğinden geçme meselesidir. Yani Allah'ın ayetlerini inkar eden, Allahu Zülcelal'in ayetlerini inkar ettiği gibi kibirlenerek, büyüklenerek onlardan yüz çeviren kişilere asla rahmet kapıları açılmaz ve onlar asla cennete giremezler demektir bu. Devenin iğne deliğinden geçmesi düşünülemeyeceğine göre iman etmeyenlerin ebediyen cennete uğrayamayacağı bu ayet-i kerimede gayet açık bir şekilde belirtiliyor. Allahu Zülcelal onlara seslenirken birkaç vasıf saydı hatırlarsak. 1. Allah'ın ayetlerini asılsız kabul edip yalanlayanlar. 2. Allah'ın ayetleri karşısında kibirlenerek yüz çevirenler. 3. Bu insanlar bütün bunların arasında peygamberlik kurumunu reddettiler. Çünkü Allah'ın ayetlerini insanlara haber veren kimdir? Peygamberlerdir. Bunları reddettikleri için iman dairesi dışında kaldılar. Allah muhafaza kafir oldular. Mevla buyuruyor ki ben onlara rahmet kapılarını açmam, ben onları ebediyen cennetime almam.
Ve peki ne olur bunlar? Ve kedâlike nezzil mücrimin. İşte biz, işte var ya bütün bu gördüklerinizden sonra şunu bilin ki mücrimleri, suçluları böyle cezalandırırız. Yani bir insanın cennete ebediyen girememesi az bir ceza mıdır? Herhalde bir insanın kaybettiği en kıymetli şey ahiretidir. Bunlar ebediyen cennete giremiyorlarsa ne olacak? Ebediyen cehenneme gidecekler. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Mevla Teala bize burada ciddi manada nasihatler ettiği gibi 41. ayeti kerimede de seslenirken buyuruyor ki bu kadarla kalmaz bunlar. Lehum, o inkarcılar, böbürlenerek yüz çevirenler var ya, onlar için hazırlanmıştır. Min cehenneme, cehennem ateşinden mihadun, döşekler hazırlanmıştır. Yani onlara Allah Celle Celaluhu cehennemde kalacaklarını anlatırken biraz da böyle istihza ediyor. Onları daha aşağılamak için evet biz size cehennem ateşinden döşekler hazırladık diyor. Hani insan sevdiği birine seni kuş tüyü yataklarda yatırırım diye iltifat ediyor ya. Kuş tüyü yatak insanın yorulmayacağı, insanın hani geçmiş dönemden beri arzuladığı rahat yatak. Burada ise ifade çok enteresan. Allah Celle Celaluhu onlara seslenirken diyor ki evet biz onlar için cehennemde keyif yapacaklarını zanneden o kişiler için keyif olmak üzere ateşten yataklar hazırladık. Ne kadar ağır bir şey. Yani ateşten yatak. İnsanoğlu böyle sıcak bir yere konulsa, hani Anadolu'da tandır vardır. Ben zaman zaman eskiden tabii gidiyorduk. Şimdi gidemiyoruz, öyle fırsat yok. Bayburt'a gittiğim zaman bizim Bayburt'taki köydeki Ali dayımız vardı. Hanımı rahmetlik oldu. Hepsinin mekanı cennet olsun. Onu arardım. Fatma hala bize tandırı 2-3 gün önceden yakardı. Tandır sönerdi ama gittiğinizde onun üzerine yatak serdiğinizde vücudunuzu böyle hoş bir şekilde yumuşatırdı. Ama bahsettiğimiz sönmüş ateş değil. Mevla buyuruyor ki onlara biz ateşten döşek yapacağız. Ateşten döşek. Çok zor bir şey bu. Allah muhafaza buyursun. Bunlar hep uyarmak için söylenen ifadeler. Ve min fevkihim gavaş. Üstlerini de yine ateşten yaptığımız örtü ile örteceğiz. Yani Allah Celle Celaluhu direkt ateşin içine onları koyarak tabiri caizse ızgaranın içindeki et gibi böyle sıkıştıracağız tabiri yerine onları böyle biraz farklı düşündürmeye sevk ediyor. Yani aklınızı başınıza alın. Altınızdaki döşek ateş, üstünüzdeki yorgan ateş ise ne olursunuz orada? Bunu bir düşünün buyuruyor.
Ve kedâlike nezzil zalimin. İşte böyle gördüğünüz bu şekilde zalimleri biz cezalandırırız. Yani Mevla Teala buyuruyor ki, aman ne olur ey yarattığım kullar, zalim olmayın, ayetlerimi yalanlamayın, Peygamberim Aleyhisselatü Vesselam'a hakkıyla tabi olun. Onun size getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i ve hükümleri yaşayın. Bunların uğramış olduğu bu kötü musibete uğramayın. Gayet açık ayet-i kerimeler. Ayetleri yalanlayanlar, kibirlenerek, böbürlenerek ayetlerden yüz çevirenler, kesinlikle onlara rahmet kapıları açılmaz ve cennete asla giremezler. Ne zamana kadar giremezler? Onu söylemeye gerek yok. Asla giremezler. Yani deve iğne deliğinden geçinceye kadar bunlar kesinlikle cennete giremezler. Bir de onlara cehennemde Mevla ifade buyuruyor. Biz onlara cehennemde ateşten döşekler, ateşten yorganlar hazırlarız. Böylece onları cezalandırırız. Allahu Zülcelal cümlemizi rızasına uygun bir şekilde iman ile müşerref eylesin. Çoluk çocuğumuza ehli salat olabilmeyi, ehli kıble olabilmeyi, iyi bir mümin olabilmeyi nasip eylesin. Bizlere de her namazımızda ve duamızda Ya Rabbi bizleri bağışla, anamızı babamızı bağışla, evlatlarımızı iman ve İslam üzere, istikamet üzere bağışla diye yalvarmak ve yakarmayı nasip etsin. Gerçekten bizim dualarımız, bugün yaptığımız dua bugünkü çocuğumuz için değil, belki 4-5 nesil sonraki torunumuz için olacak. Dillerimizi dualarda cimrilikten sakındırmalıyız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua konusunda çok ısrarcı. Hani çok iyi hatırlayacağınız Kadir Gecesi de geliyor inşallah. Yarın gece itibariyle Allahu Zülcelal nasip ederse Kadir Gecesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok ısrarla devam ettiği bir dua var biliyorsunuz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni fa'fu anna. Ya Rabbi şüphesiz sen çokça affedicisin, affetmeyi seversin, beni ve bizi affeyle. Bunu çokça okuyor. Yine bir gecede sabaha kadar namaz kılıyor. Ayşe anneciğimiz buyuruyor ki her rekatta şu ayeti kerimeyi okudu. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer azap edersen bilesin ki onlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer onları bağışlarsan ya Rabbi, bu zaten senin şanına yakışır. Sen aziz ve yücesin, hakimsin, hikmetle işi yapansın.
Bütün gece boyunca namazında bu duayı okudu diyor. Ayet-i kerimeyi okudu. Demek ki ısrarla istemek lazım. Duanın kabul olma vakti Allah'a ait. Ama biz istemeye devam edeceğiz. Bu meseleler çok önemli. Ayetlerde önümüze gelen, mutlu eden ayetleri de okuyacağız. Bizi üzen ayetler olacak ki o üzüntülerle kendimize gelelim. Hani insan dirilebilmesi için alışmadığı tarzdaki şeylerle karşılaşması lazım. Mevla Teala cümlemize rahmetini ihsan eylesin. Milletimize, memleketimize birlik ve beraberlik şuur ihsan eylesin. Milletimiz ve memleketimiz için hizmet eden idarecilerimize, başta devlet başkanımıza ve onunla beraber çalışan bütün memleket evladına güç kuvvet ihsan eylesin, feraset ihsan eylesin, metanet ihsan eylesin, iman, İslam ve devlet yolunda sadakat ihsan eylesin, bizleri haram kıldığı her türlü davranıştan muhafaza eylesin, bizleri rızasına uygun hayırlı kullar olarak huzuruna kabul eylesin, evlatlarımıza, nesillerimize ehli salat olabilmeyi, ehli kıble olabilmeyi, ehli infak ve ehli zekat olabilmeyi nasip eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Evladı olmayan kardeşlerimize hayırlı evlatlar ihsan eylesin. İşi olmayan kardeşlerimize hayırlı <clears throat> ve bereketli işler nasip eylesin. Eşi olmayan, evlenemeyen kardeşlerimize hayırlı bereketli nikahlarla hayırlı evlilikler ihsan eylesin. Cümlemizi ve cümle kardeşlerimizi yalnızlıktan muhafaza eylesin. Ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.